Ailenle bağlarını koparıp sadece benim için yaşamanı istiyorum. Sadece benimle.
Abi.
Abi kes şunu.
Hadi birbirinize sarılın hadi ama. Çabuk anne.
Doktor bey, sonuçlar ne oldu? O iyi mi?
İyi bir dinlenmeye ihtiyacım var ve iyi bir tedaviye.
Bu konuda sorun yaşamamasını sağlayacağım. Her şeyle bizzat ben ilgileneceğim.
Bütün anne babalara Racım gibi bir evlat ver.
Rac böyle küçük bir yalanla doğru yola dönüyorsa ben 100 tane daha söylerim.
Benimle hiçbir bağı yok. Ona rağmen ben hala onu düşünüyorum. Hayır, artık değil. Artık ondan uzak durmalıyım.
Bu parayı alamam, hayır.
Lütfen al. Artık evlenmemize sadece 9 gün kaldı.
Ya evlenemezsek?
Bugün Tanrı bir oğlu imtihan ediyor ve benim aşkımı da.
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.